Evet Asil, ligin ikinci yarısıyla birlikte çıkışa geçtiniz. 3 maçta 2 galibiyet, bir beraberlik var. Kalede bir gol var şu anda ikinci yarı için. Neler söylemek istersin?
Ya ikinci yarı özellikle de Tansu hocamızın hani biz başımıza geçmesiyle çok iyi bir çıkış yakaladık. Hani siz daha çok takip ediyoruz, çok iyi antrenmanlar yapıyoruz. Özellikle takım olarak kendimizi çok geliştirdik ve üstüne koymaya devam ediyoruz. İnşallah bu şekilde devam ederiz. İyi bir çıkış yakaladık dediğiniz gibi. İnşallah bu haftaki Kemer maçıyla bu çıkışımız devam eder.
Peki hedef olarak şu anda 21 puanda üst sıralara çıktığınız, yani orta sıralardasınız. Neler söylemek istersin bundan sonraki haftalar için?
Ya hedefimiz şu an açıkçası hani biraz belki uç olacak ama şu an playoff'u hedefliyoruz yani gerçekten bu kalitemiz de var. Hani puan olarak ne kadar şu an geride gözüksek de hani maç maç bakıyoruz önümüzdeki maçlara. Tek tek hep galibiyet olarak hedefliyoruz. İnşallah bunları aldığımız zaman hedefimiz playoff yani. Playoff şu an bizim için hayal değil.
Bunun için uygun bir ortam, her şey var diyorsun.
Evet, şu an her şey uygun hani dediğiniz gibi. İnşallah da bu hedefimizi gerçekleştirebiliriz.
Kalede iyi değil mi? Kaleciler olarak siz üzerinize düşeni yapıyorsunuz. Biraz önce söylediğim gibi bir gol vardı ikinci yarı için kalede.
Yani bunun için dedi iyi antrenman yapıyoruz az önce söylediğimiz gibi. Özellikle kaleciler olarak hepimiz şu an iyi durumdayız. Bekir hocamızın da yani gelmesiyle beraber iyi bir ortam, iyi bir hava yakaladı. Gerçekten bizi çok iyi çalıştırıyor. Bize iyi bir ivme yakalattırdı. Çalışmalar bir şekilde devam ediyor. Bunun da etkisi büyük.
Değil mi? Kaleci önemli takımın.
Evet.
Diğer futbolcuların farkı ne kalecinin?
Ya kaleci yalnız adam yani. Yani diğer oyunculardan farkımız bizim hata lüksümüz yok. Hata yaptığımız zaman gol oluyor. Ve her zaman iyi konsantre olmalıyız diğer arkadaşlarımıza göre. Çünkü bizim hata lüksümüz yok.
Telafi edilemiyorsun hatalar.
Evet.
Peki. Teşekkür ediyorum. Size başarılar.
Rica ederim. Sağ olun.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.